Arkadaşlar merhaba. Biz Alya ile birlikte çok güzel bir oyun kurduk. Evet, şimdi oyunumuza başlıyoruz. Anneciğim merhaba de arkadaşlarına.
Merhaba.
Merhaba. Evet, hadi şimdi başlıyoruz anneciğim, tamam mı?
Sen konuşma, ben kaçırırım şuradan.
Tamam.
Kimse dağılmıyor diyeceğim.
Tamam. Biz şimdi arkadaşlar Alya ile birlikte parkçılık oyunu kurduk. Çünkü virüs olduğu için biz dışarı çıkamıyoruz. Çıkamadığımız için de evimizde bir park kurduk. Alya ile birlikte parkçılık oyunu oynuyoruz. Hadi anneciğim başlayalım.
Sen konuşma, ben kimse dağılmıyor diyeceğim.
Tamam.
Ya kimse doğmuyor. Hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba.
Ben bilet alacaktım oyunlar için.
Tamam.
Şöyle yükler misiniz?
Tamam.
20 liralık. Bakın arkadaşlar, biz Alya ile birlikte kendimize çok güzel bir kasa yaptık. Evet.
Peki bunun içine ne koyuyoruz?
O kredi kartı yeri anneciğim. Böyle bastığımız zaman, şifreye girdiğimiz zaman kimse görmesin diye.
Kimse görmesin diye.
Evet. Kredi kartını takıyor Alya. Şifreye gireyim mi?
Dur ben ilk önce basayım.
Tamam. Yardım edeyim isterseniz. Tamam, bu kadar olur.
Tamam.
Siz fiyata girin.
Dur, durun. Kadın şöyle yaklaştırayım.
Oldu mu? Şifremi gireyim isterseniz.
Değil.
Tık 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 tık.
Tamam.
Kartımı alabilir miyim?
Alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Dur ben ne kadar oyuncak var bir baksam.
Tamam, siz bakın.
Bir tane salıncak var.
Evet.
Bir tane tahteravalli var. Bir tane kaydırak var.
Evet.
Bir tane salıncak var. O kadar.
Tamam.
Bir tane arabalar var bir de.
Ben oynamaya gidiyorum o zaman. Ben oynamaya gidiyorum o zaman, olur mu?
Gidelim mi?
Oynayabiliriz tabii. Ben Parkçı abla ile birlikte oyun oynuyorum.
Bak arabayı
Alya şimdi Parkçı abla oldu galiba, değil mi? Parkçı abla çok güzel sallanıyorsun. Bana da öğretir misin onu yapmayı? Oo, ne kadar güzel sallanıyorsun sen öyle.
Oy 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 oy, dikkat et ama bir şey olmasın.
<laughs> Çarptım.
Parkçı abla çok güzel bir park kurmuşsunuz siz evinize. Kaydırağınız var, tahterevalliniz var, salıncağınız var.
Bana babam aldı.
Baban mı aldı?
Evet.
Ay ne kadar şanslısın sen öyle.
Bunu da sen de almıştın, ben de almıştım, babam da almıştı. Ben o zaman birlikte almıştım.
Evet, neden aldık?
Ya.
Çünkü benim kızım evde bazen sallanmak istiyordu. Babası da hemen dedi benim kızıma gidelim salıncak alalım. Hemen gittik. Salıncak aldık değil mi anneciğim?
Ama bozukluğu yoktu. Bu hemen kuruluyor zaten.
Ama evet, onlar biraz daha küçükler için. Senin için bu.
Evet, benim için.
Çünkü sen artık büyüdün.
Evet, büyüdü.
Parkçı abla, sallayayım mı artık ben seni?
Hayır.
Hadi bakalım. Ben şimdi parkçı ablayı uçuracağım. Hadi bakalım.
Merhaba.
Parkçı ablayı sallıyorum ben.
Merhaba arkadaşlar.
Anneciğim. Eğleniyor musun? Oy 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 birazcık.
Ya, önü düşmüş.
<laughs>
Önü düştü ya.
Dur bakalım birazcık.
Güzel. Merhaba arkadaşlar.
Anneciğim sen arkadaşlarını özledin mi?
Benim ayağım elim üşüşmüyor. Ben tam söylemiyorum.
Birazcık galiba büyük değil mi? Birazcık daha yemek yersen, çok çorba içersen, yemek yersen kocaman olursun.
Evet, birazcık. Evet, kocaman oyun.
Evet.
Kocaman.
Evet. Biz galiba oyunu bıraktık artık değil mi?
Evet.
<laughs> Biz unuttuk oyun oynamayı galiba.
Evet, unuttum.
Oyun oynadığımızı unuttuk.
Evet.
<laughs> Değil mi? Sen bana anne diyorsun, ben sana kızım diyorum. Oyun bitti.
Evet öyle. Hep aklımızda hanımefendilik oynayalım.
<laughs> Hanımefendicilik mi oynayalım?
Evet.
Tamam. Onu da oynarız.
Ay benim anam kamera diyor.
Arkadaşlar biz parkçılık oynuyorduk. Parkçı abla diyordum ama şimdi biz parkçılık oynadığımızı unuttuk. Biz normale döndük değil mi anneciğim? <laughs> Ay. Seni uçuracağım ben seni. Seni uçuracağım ben seni.
Ben öyle farklı keyfi sallanıyorum.
Oo. Evet, çok hızlı sallanıyorsun sen.
Of ya, buradan patlayacak.
Patlasın, bir şey olmaz.
Patlamasın bence patlamasın.
Neden?
Bir tane mor patlamış.
Aa, iki tane mi mavi vardı?
Bir tane pembe patlamış.
Anladım.
Pembesi patlamış onun.
Gerçekten de aynısı.
Evet arkadaşlar, biz Alya ile birlikte çok güzel oyunlar oynamaya devam edeceğiz.
Arkadaşlar ben size bir şey
Ne söyleyeceksin anneciğim, söyle.
söyleyeyim. Anlatsam.
Tamam, bir dahaki videosunda Alya size çok güzel şeyler anlatacakmış. Gittiği yerleri anlatacakmış size.
Ben tülümü almıştım, molumu almıştım.
Olur mu?
Sonra ben arabaya binmiştim. Sonra diye gitmiştik. Sonra ötenin karşısına gitmiştik. Adımıza bitmiştik.
Evet.
Sonra ben yemek yemiştim. Sonra havuza gitmiştik. Ben orada çok eğlenmiştim hem de.
Evet anneciğim, çok eğlenmiştin tabii.
Evet.
Bakalım.
Sonra sen ben iyileştirememişsin yüzüme. Buralarıma, bacaklarıma, ayaklarıma.
Evet. Evet, çünkü güneş sana zarar vermesin diye sürmüştüm ben onları.
Evet.
Ya.
Evet.
Bakalım virüsler gitsin.
Bir de şimdi kremin vardı şimdi kreminde.
Evet, yaz gelsin, virüsler gitsin.
Evet.
Benim kızımı biz yine tatile götüreceğiz değil mi anneciğim?
Arkadaşlar neden okula havlu bu? Çünkü bu da tatil.
Evet arkadaşlar, Alya okulların da kapalı olduğunu söylüyor. Bütün ablaları, abileri evde.
Evet.
Çünkü çocuklar hasta olmasın diye.
Çünkü bütün tatil.
Evet, tatil.
Evet.
Anneciğim kapatalım mı artık?
Kapatalım.
Tamam, hadi arkadaşlarına görüşürüz de.
İyisiz. Yeni videolarda iyisiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ama sen de diyecektin.
Bizi beğenip abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.
Bizi beğenip çıkın.
<laughs>
<laughs> Ay unuttum. Söylesene bana.
Bizi beğenip abone olmayı.
Abone olmayı sakın unutmayın. İyisiz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yeni videolarda iyisiz.
Hoşça kalın.